Açacaktım, açamıyorum.
Geldiğimiz belli olsun istiyorsun ya.
Silahla mı insek?
Haydi. Sağ tarafa. Aha.
Çaktırmayın, çaktırmayın. Hadi beyler.
Merdiven bende.
İyi misin?
İyiyim. Ah, vuruldum kolumdan. Temiz sarı.
Tamam dur, ben nereden girecektim lan?
Tamam, ben altı aldım komple, temizledik burayı. Bu bölge temiz, devam.
Tamam buraya bak. Çok hızlı gitme.
Tamam, kolum çok kanama var da olsun, yapacak bir şey yok.
Bende de var, dikkat et. Yukarıdan sıkıyor, geri gel, dikkat et.
Alparslan'a sıktık amına koyayım. Alparslan'a sıktık. Abi temizledik burayı komple.
Buluştuk mu?
Abi temizledik.
Temiz mi?
Gel buraya, gel buraya.
Temizledik. Vuruldum.
Lan. Ayık olun, ayık.
Arkasına geç. Arabanın arkasına gel.
Abi 6 kill falan aldık ya bu arada. Ah.